Hoş geldiniz, merhabalar arkadaşlar. Şimdi şuradan göstereceğim arkadaşlar. İki zincir çektik arkadaşlar. 1, 2, üçüncüye. Şuradan şöyle bak. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 2, 3, 4. Arkadaşlar şimdi 1, 2 tane zincir çektim. 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 1, 2, 3. Şimdi şuradan 1, 2, 3, 4. 4 tane arkadaşlar, 1, 2 tane çektik. Şimdi 1, 1, 2, 3, 1. Şimdi bak. 1, 2. Şimdi şuradan zincir şey diyor. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Arkadaşlar şurada bitiriyorum. 1, 2, 1, 2. Ah, böyle. Arkadaşlar oyamız daha şahane. Şimdi şuradan arkadaşlar şuradan alıyorum. Şimdi kız arkadaşlar 3 tane zincir çektim. Bir baş aldım arkadaşlar. Şuradan 2 tane bak 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bir tane yaptık. 1, 2, 3, 4, 5.
Düğümlüyoruz. 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. 1 2 3 4. Arkadaşlar 4 tane. Bir de şuraya düğümlüyorum. 1 2 3. Arkadaşlar şimdi şuradan düğümlüyorum. 1 2 1 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar şuradan da alıyorum. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3. Şimdi arkadaşlar şuradan aldık. 1 2 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2. Arkadaşlar bitirdik. Çok şahane oldu oyam. Arkadaşlar şimdi şuradan Arkadaşlar şimdi hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.